অম dু কাsামানাসকাা চিনি মা নিগо কাদা гিрাক Ne biliyorum, kahverengi, kahverengi kahverengi. Mana mana, bo, o yok seninle. Ah. Biliyorum. Ne biliyorum ya ne biliyorum. Ne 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 Нос, нос. Нет, нос, нос. нос, нос, нос. Нет, нос, нос. Нет, нос, нос. Нет, нос, нос. Нет, нос, нос. Я нос, нос. Нет, Мне сказала, Нет, нос, нос. давай. нос, нос. Нет, нос, нос. Нет,

ya! Çok 커 eins! Ne yapıyorsun? Öl punched? A! Shit, we lips ass umas, punto. denominate. Yoluna... <laughs> ...yoluna судur. Bana sink çıkı Philippines. Diyo maarürü Yoluna